Aa, bu çocuklar ne yapıyor? Bu çocuklar İstanbul'a mı gelmiş?
Merhabalar arkadaşlar.
Göktürk.
Merhabalar arkadaşlar.
Aa, Gökay da burada ama suya dikkat edelim. Arkadaşlar biz Göktürk'le, Muhammed'le Gökay'la şeye geldik.
Ben tutarım onu. Arkadaşlar deniz analarına bakın.
Deniz anaları var arkadaşlar.
Arkadaşlar deniz anaları var.
Deniz anası olduğunu söylüyorlar çocuklara bunların ama ben bilmiyorum deniz anası olup olmadığını.
Hala bak onlar deniz anası.
Şimdi Kadıköy iskelesindeyiz değil mi?
Evet, gemiye bineceğiz.
Birazdan vapura bineceğiz ve Avrupa yakasına geçeceğiz.
Şimdi biz nereden bineceğiz?
Göktürk nasıl, beğendin mi? Göktürk'cüğüm beğendin mi?
Beğendim.
Şu gemiye bineceğiz arkadaşlar birazdan değil mi?
Şu beyaz gemiye.
Vapura. Evet.
Arkadaşlar şuradaki çok tutuyorlar adamlar.
Arkadaşlar balık tutuyor.
Aa evet, orada da bir tane yük gemisi galiba o. Gökay da burada. Gökay sen beğendin mi?
Ben geçen yapamam.
Aa, burası çok büyük arkadaşlar.
Aa baksana. Ben küçüktüm. Ee, Hala bak orada da köprü var.
Köprü evet.
Onun altından geçeceğiz. Bir tane daha geçeceğiz.
Sapan alacaksın.
Üç tane köprünün altından geçeceğiz arkadaşlar.
Biz biz ilk defa buraya geldik arkadaşlar ama çok beğendik değil mi Göktürk?
Evet. Ama biraz da tehlikeli hala bak.
Evet. Orada da çok güzel bir ay yıldızı bayrağımız var. Çok güzelmiş ya. İstanbul'a gelmediyseniz, evet yok evet çok yaklaşmamak lazım.
Biraz tehlikeli arkadaşlar.
İstanbul'a gelmediyseniz kesinlikle buralara uğrayın. İnanılmaz güzel yerler arkadaşlar.
Anne. Çok güzel arkadaşlar.
Bu şey.
Bu su balık tutuyorlar. Keşke ben de şeyim olsaydı ben de balık tutsaydım.
Evet, burada da balık tutan insanlar var. Oltanız olsaydı değil mi Muhammed?
Evet, böyle atardım. Balon balığı.
Deniz anası yakalar.
Evet Göktürk hadi hoşça kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar biz size İstanbul'un diğer köşelerini de çekeceğiz. Lütfen bizi takipte kalın. Hoşça kalın.